Haftalardır Türkiye gündemi Narin cinayetiyle sarsılmaya devam ediyor. Cinayetin sis perdesi aralandıkça ürkütücü yeni detaylar ortaya çıkıyor. En karanlık korku filmlerini bile gölgede bırakan Tavşantepe Köyü Türkiye'de şimdiden lanetli köy olarak anılmaya başladı. Şimdi sıkı durun, Diyarbakır'da vahşice öldürülen ve cesedi 19 gün sonra bir dere kenarında bulunan 8 yaşındaki Narin'in yaşadığı Tavşantepe köyünde geçmiş yıllarda 15 çocuk ölümünün daha yaşandığı ortaya çıktı. Öte yandan itirafçı olan Nevzat Bahtiyar yeni itiraflarda bulunarak katilin kim olduğunu söyledi. Narin Güran'ın cansız bedenini amca Salim'den aldığını ve dere yatağına gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar, gece saatlerinde vicdan azabı çektiğini belirterek her şeyi anlatacağına dair bir dilekçe verdi. Bunun üzerine Nevzat Bahtiyar yoğun güvenlik önlemleriyle cezaevinden alındı ve adliyeye getirildi. Savcı tarafından 4 saat sorgulanan Nevzat Bahtiyar, amcası Salim'in Narin'in annesi Yüksel Güran'la ilişki yaşadığını ve Narin'i bunu gördüğü için boğarak öldürdüğünü itiraf etti. Nevzat Bahtiyar'ın günler sonrası verdiği bu itiraf kamuoyu nezdinde inanılır bulunmadı. Özellikle sosyal medya kullanıcıları bu ifadenin bir şeyleri gizlemek için olduğunu düşünüyor ve dile getiriyor. Geçmişte Tavşantepe köyünde 15 çocuk ölümünün daha gerçekleştiği ortaya çıkmıştı. Bu ölümlerden 9'unun Güran ailesinden olduğu da netleşti. İşte Tavşantepe köyünün dehşete düşüren ölüm listesi. Narin Güran 8 yaşında öldü. Narin'in ablası TG 2019'da 5 yaşında öldü. Doğum tarihi 12 Nisan 2004, ölüm tarihi 19 Kasım 2009. Narin'in annesinin hala torunu olan ikizler AA ve YA 1 yaşındayken 5 gün arayla öldü. Narin'in anneannesinin kardeşinin çocukları HS3, FS4 aynı gün öldü. Narin'in annesinin amca çocuğu FC ile MC de 2 yaşında hayatını kaybetti. Narin'in annesinin teyze torunu HY 5 aylıkken öldü. Savaş Güran'ın da 22 yaşında 15 yaşındaki bir çocuk tarafından pamuk tarlasında silahla öldürüldüğü iddia edildi. Doğum tarihi 22 Şubat 1989, ölüm tarihi 28 Ağustos 2011. FD bebek 18 günlükken ölmüş, doğum tarihi 21 Ocak 1995, ölüm tarihi 8 Şubat 1995. MB bebek erkek 1 yaşında ölmüş, doğum tarihi 30 Haziran 2011, 23 Ekim 2012. SD bebek 1 yaşında ölmüş, doğum tarihi 16 Aralık 1985, ölüm tarihi 15 Ocak 1986. ŞD erkek 2 yaşında ölmüş, doğum tarihi 16 Eylül 1999, ölüm tarihi 2 Mart 2001. Büyük olasılıkla önümüzdeki günlerde bu garip köy ve içinde yaşayanlarla ilgili yeni ve ürkütücü bilgileri edinmeye devam edeceğiz. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Videomu izlediğiniz için teşekkürler.